Herkese merhaba, önümde INFINIX Hot 60i var ve bu cihazda tarih ve saati nasıl değiştireceğinizi sizinle paylaşmak istiyorum. Öncelikle ayarları açmakla başlayalım ve burada sistem bölümünü bulmak için en alta kadar kaydırmamız gerekiyor. Sonra tarih ve saate dokunalım ve burada şu anda aktif olmayan bazı seçeneklerimiz var. Bunun nedeni otomatik saat ve saat dilimini kullanıyor olmamız. Öncelikle bu anahtarların hepsini kapatın ve şimdi tarihe dokunup ayı, günü ve yılı kaydırarak kolayca seçebilirsiniz. Ve tamama dokunarak onaylayın. Saat için de aynı durum geçerli. Önce saati, sonra dakikayı seçin. Ayrıca zamanı AM olarak da değiştirebilirsiniz. Öğleden sonra 2, tamama dokunun. Burada ayrıca saat formatını da değiştirebilirsiniz ve bu cihazda gerçekten özelleştirebileceğimiz tek format bu. Yani örneğin tarih formatını değiştiremiyoruz, ayları, günleri ve yılları yeniden sıralayamıyoruz. Ama saat formatını değiştirebiliyoruz. Şu anda 12 saatlik format var. İsterseniz bu anahtara dokunarak 24 saatlik formatı kullanabilirsiniz. Altında saat dilimi var. Bu yüzden sadece seçe dokunun. Saat dilimi. Ve burada seçebileceğimiz mevcut tüm saat dilimlerinin tam listesine yönlendirildik. Yani kendi saat diliminizi bulun ve üzerine dokunun. Hemen uygulanacaktır. Ve çift saat. Yani temelde bu özelliğin tüm fikri Eurovis'in size iki farklı saati göstermesidir. İlki şu anda bulunduğunuz yerden, ikincisi ise ana şehir kısmında ayarlayabileceğiniz başka herhangi bir yerden olacak. Burada ayrıca çift saati nerede göstermek istediğinize de karar verebilirsiniz. Yani kilit ekranında ve ana ekranda, sadece kilit ekranında ya da sadece ana ekranda saat widget'ını kullanarak gösterebilirsiniz. Tamam ve tabii ki anahtara dokunarak bu özelliği kapatabilirsiniz. Yani bu tarih ve saatin tamamen manuel olarak özelleştirilmesinin tamamı. Ve tabii ki önceki tüm ayarlara geri dönmek isterseniz buradaki anahtarlara dokunmanız yeterli. Evet, bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Lütfen abone olup beğenmeyi unutmayın.